Engellilerin yıldızı Hatay'dan başlıyor.
Hatay Engelliler Spor Kulübü Derneği, Türkiye Özel Sporcular Spor Federasyonu tarafından on yedi on dokuz Nisan iki bin on beş tarihleri arasında Adana'da düzenlenecek olan Özel Sporcular Türkiye Atletizm Şampiyonası'na Antakya Atatürk Stadı'nda hazırlanıyor. Hatay Otizm Derneği Başkanı Sara Gök, kulübümüzü iki bin on dört yılı Aralık ayında kurduk. Özel Sporcular Spor Federasyonu'na katılabilmemiz için zihinsel engelliler, Down ve otizm bu üç alana dağıtarak kulübümüzün temelini oluşturduk. Kulübümüzde kayıtlı seksen bir sporcumuz vardır. Yeni bir kulüp olmamıza rağmen Hatay'dan ilk kez Özel Sporcular Spor Federasyonu'na katılmış ilk engelli spor kulübüyüz dedi.
Bunun yanı sıra bocce, futbol, futsal e, müsabakalarına katılacağız tabii ki. Bununla ilgili de çalışmalar hızla sürüyor. Antrenmanlarımız devam ediyor.
Açıklanan sonuçlara göre sporcularımızdan Sait Davutoğlu Türkiye ikincisi, Furkan Çamkerten Türkiye dördüncüsü olup Türkiye Atletizm Şampiyonası'na hak kazandıklarını ifade eden Gök, bu alanda çalışmalarımızı hızla sürdürüyoruz. Antrenmanlarımız devam ediyor. Çocuklarımızdan, ailelerimizden sürekli destek görüyoruz. Hatay Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne bizlere tesislerini sundukları için teşekkür ediyoruz şeklinde konuştu.
Herkes bir okuyup mimar, mühendis, öğretmen olmayacak. Ama bu çocuklarımız çok güzel sporcular olacaklar inşallah. Milli sporcu olmaları, ayakları üzerlerinde kendi yaşamlarını idame etmeleri bütün hedefim. Çocuklarımızı topluma kazandırmak, hayatta yaşantımızın sosyal alan içerisinde olmalarını sağlamak.
Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde futbol antrenörü olan Murat Çelik ise kulübümüz kurulduğunda atletizmde iki gün boyunca bu çocuklardan seçme yaptık. Yaptığımız seçmeler boyunca altı tane sporcumuzla devam ettik. İki buçuk ay çalışma süresince haftada altı gün antrenman yaptırdık. Antrenmanlarda çocuklarımıza elimizden gelen en iyi şekilde, en verimli olacak şekilde çalışmalarımıza devam ettirdik diye konuştu.
Yapılan Akdeniz Bölge Şampiyonası'nda on iki on dört Mart'ta orada çocuklarımız, e, yapılan emek, yaptıkları, çalıştıkları emekleri sonucunda on iki tane madalya alarak bizleri, ilimizi ve kulübümüzü gururlandırdılar.